Sürpriz! Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben dün ne yaptım biliyor musunuz? Çok ani bir karar verip kuaföre gidip saçlarımı kestirdim, boyattım. Şöyle güzel bir değişiklik yaptım. Yani bence güzel oldu. En azından ben öyle düşünüyorum şimdiki bu haliyle. Çünkü nasıl söyleyeyim? Benim saçım böyle ombreye doğru dönmeye başlamıştı. Ama nasıl bir ombre? Kesit bir şekilde, yani buraya kadar koyu, buradan aşağısı değişik bir sarı. Tamam, sarıya müdahale edilebilir, cila falan yapılır. Dipler koyu rengi yine boyanır. Ama direkt şöyle kesit bir şekilde, yani dibim çıkmış gibi duruyordu. Buraya kadar koyu bir renkti. Ve uçlarındaki sarılar da arkadaşlar çok yıpranmıştı. Ben biliyorsunuz geçen sene de saçımı bayağı bir kısaya kestirmiştim ama boyatmamıştım. Geçen sene Kasım ayında hatırlayanlar vardır diye düşünüyorum. Bu sefer dedim hadi kes ya dedim, önemli değil. Zaten hani ben nasıl söyleyeyim, bir taraf uzun bir taraf kısaydı. Saçım çok yıpranmıştı arkadaşlar. Hani kesimden kurtuluşum yoktu. Ben hani direniyordum, diretiyordum. <coughs> Hazır dedim. Madem kesilecek, kesilmeden önce de güzel bir boya yaptırayım. Şöyle ombre tarzı bakın. Ombre yaptırdım bu sefer böyle aralara aralara. Böyle bir toka takmıştım. Toka izi olmuş saçım. Böyle oldum vallahi arkadaşlar ama ben memnun kaldım. Hani yüzüme de, çünkü yüzüm toparlak bir yüz, yani yuvarlak bir yüz olduğu için kısa saç yakışıyor. <laughs> Aklınızda bulunsun, yüzünüz toparlaksa kısa saç yakışır. Ya uzun saçın da yakıştığını düşünüyorum açıkçası hani, ama yani böyle. Yani bir 6 ay falan uzamasını bekleyeceğiz. Benim zaten saçım hemen uzadığı için çok fazla sıkıntı ettiğim bir konu değil. Ve daha şey gözüküyor. Dolu dolu gözüküyor. Böyleyim vallahi arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba, Anıl da izinli. Hafif de bugün kar yağışı başladı. Onu birazdan size göstereceğim eğer hala yağıyorsa Samsun'da. Bilmeyenler için ben Samsun'da <laughs> yaşıyorum. Böyleyiz. Egemen de yanımda. Şimdi onu hazırlayacağım, giydireceğim. Kreşe bırakacağız. Oradan da biz Türk İş'e geçeceğiz. Orada işte AVM'ye uğrayacağız. Anıl'a bir bot alasımız var. Öyle bir dolanacağız. Belki oradaki Migros'a falan gideriz. Bu vlog belki bir iki günlük bir vlog olur. Bilmiyorum, şu an kafamda hani tam net bir şey yok. Bu üzerimdekini de bir türlü aldım alalı <laughs> çıkarmıyorum. Öyle üstüne kaldı valla. Neyse, oyalanmayalım. Hadi bakalım. Bir de kar yağışı şu an var mı? Yok. Yok. Az önce biraz atıştırdı. Attı yani. Şimdi hiçbir şey yok. Simit Sarayı'ndayız. Anıl bize çay alacak. Bir de konuşabilseydim. Ay.
Migros'a geldik. Bir şeyler aldık. Bakmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, eve geldik şimdi. Hemen neler aldık? Kısaca onları göstereceğim size. Şöyle bir paket mantar. Cheddar peyniri. Bunu mac cheese diye bir makarna yapacağız. Acuka Calve'nin çok seviyorum. Bittikçe alıyorum. Makarna salatam için Tat'ın şöyle garnitürü. Migros'un bir paket pırasası. Biraz Egemen için muz. Ispanak. Tavuk nugget. Bunu salatalara koyuyorum. Dardanel'in süt mısırı. Bu yeni çıkmış galiba. Mısır alma ihtiyacım varken bunu alayım dedim. Bir tane daha ıspanak. Polonez'in hindi füme etinde 60 gramında bir ana bir bedava vardı. 2 tane aldık. Bu da Kinder'in süt dilimi Egemen için aldık. Şöyle bir zeytinyağı aldık arkadaşlar. Ekiz markasının 2 kiloluk, 2 litrelik bezelye ve bir pakette bu kaç gramlık? 1,5 kiloluk bir Eker'in yoğurdunu aldık. Market alışverişimiz bu şekildeydi. Sonra Bergaglio'ya uğradık. Ben Anıl'a baktırdım açıkçası parfüm fiyatlarına. Olimpiyayı istiyordum. 1000 lira diyor. Yani ben 1000 lira niye parfüme vereyim? Çalışmıyorum, etmiyorum. Hani çalışan bir kadın olsam diyeceğim daha özenli olayım. Hadi ne bileyim bir tık daha belki bir şeylere hevesli olurum. Anlatabildim mi? İnanılmaz güzel kokuyor. Yani ben çok beğendim. Birebir aynısını yapmışlar. Şöyle kaç milimlik bu? 50 milimlik 350 numara benimki. Aynen. Olimpia isimli. İki tane alana kampanya vardı. Anıl'a da bir tane aldık. Bu da 1 Million galiba. 1 Million'da erkek olan. Böyle ikisi 125'e gelmiş oldu. Ne gerek var yani hani. Sonra Egemen için üçlü çoraplar vardı. Bakar mısınız? Çok tatlı. Böyle arkasına kaydırmaz. Bu 3-4 yaş. Arkadaşlar tam yılbaşı çorapları. Ben bayıldım. Diğeri de bu şekilde. Hem kalın hem de kaydırmaz olduğu için çok beğendim. Bunun üçü 30 liraydı. Sonra Egemenlerin 31 Aralık'ta yılbaşı partisi varmış kreşte. Onun için biz de Batman kostümü aldık. İnşallah olur. 5-6 yaş aldık. Hani bir tık daha büyük alın yazıyor internet sitesinde. O yüzden biz de büyük aldık. Şöyle maskesi var. <laughs> Bu da tulum şeklinde sanırım. O gelmiş, kapıya bırakmışlar. Şöyle yine maskeli. Bu da pelerini galiba. Evet, pelerin.
Bir de şöyle tulumun kendisi var. Oy çok büyük. Bir şey olur mu? <laughs> Çok büyük ama bu. 5-6 yaş aldık değil mi biz? Evet. Neyse büyük falan artık idare ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Daha yani iade edemem, şey yapamam. Seneye de giyer mantığıyla. <laughs> Bakalım gelsin denetirim. Şeklini kalıbını alır zaten. Bir tık daha şey duruyor. Hani böyle daha uzun büyükmüş gibi duruyor ama giydirince o kadar da büyük durmuyor. İnşallah çok abartılı büyük durmaz. Böyle arkadaşlar birazdan da yemek yapacağız. Anıl'la beraber tavuk. Kremalı mı yapsak yoksa kreması onu tam bilmiyorum. Yanına da ben makarna salatası yapasım var. Şöyle salçalı, yoğurtlu, sarımsaklı bol. Öyle arkadaşlar vallahi yorulduk. Bu arada biraz buraya kar yağdı. Tam da çarşamba günü bugün karlı gösteriyordu. Hafiften böyle atıştırdı ama geçti. Hani öyle çok aman aman bir kar bir şey yok. Ama aşırı bir soğuk var. Çok fazla soğuk. Neyse ben bunları yerleştireyim. Yine görüşürüz. Vallahi çamaşır derdi bitmiyor. Ben anlamadım. Sürekli bir çamaşır, bir çamaşır. Yani diğerlerini, kuruyanları koydum yerlerine. Şimdi çok fazla birikmeden alayım diyeceğim de yine de birikmiş yani. Yine de birikmiş. Daha ben geldiğim gün yıkadık. Ama kış vakti bile olsa bizim evde çamaşır eksik olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Şöyle koyalım. Yani aşırı da birikmemiş ama yine de birikmiş. Beyazları da şöyle koyalım. Bir saat günlük yıkama. Biraz da hanım eli. Bu da bitti herhalde, son artık. Aynen. Hepsine döküyorum valla. Güzel güzel koksun. Bitti arkadaşlar. İndirimsiz fiyatı 32'ye küsür lira. Yani geçenlerde 24 liraya düşmüştü. O zaman keşke alsaydım çünkü ben bundan çok aşırı memnunum. Neyse olsun. 60 binde bir. Tamam.
Şimdi gidelim. Ne yapalım? Orada yıkansın. Bu çöp. Makarna salatamı yapacağım ben. Anıl da şurada kalsın. Anıl da o sırada yakınlaşmış bu ya istemeden. Niye ben de bu kadar yakın diyorum? Anıl da daha sonra tavuğunu yapar. Tavuk burada çıkarttık şöyle. Dün de portakal aldım. Çok güzel, canım portakal çekti. Gerçekten de güzelmiş. Şarj aletim burada. Tamam. Ben makarna salatamı yapayım o zaman. Ondan sonra görüşürüz. Suyumu kaynatıyorum. Sabahtan da kızartma yapmıştık. Bunu şimdi ben balkona kaldıracağım. Ay hayır. Makine yıkandı. Of, boşaltma işlemi var. Oo. Çok dolu. Ay. <laughs> Hemen bunları boşaltmam lazım benim.
Tavuğumuzun son durumu. Mantarlar iyice erimiş ha. Salça koyacak mısın? Krema, domates. Güzel. Ben de şöyle mis gibi makarna salatamı yaptım. Turşu koydum, mısır koydum, garnitür koydum. Makarnam zaten. Salçalı makarna. Bir de sarımsaklı yoğurdum var. Durumlar bu şekilde. Ama çok acıktım. Hemen yemek yemek istiyorum. Hatta makarnamı yemeye başlayacağım şimdi. Oh, domatesleri yıkıyoruz. Bize afiyet olsun, sonra görüşürüz. Ay arkadaşlar bakın kar yağışı başladı. 21-22 Aralık ilk Samsun'a kar yağdı. Gün. Biz yemeğimizi yedik. Çok şükür karnımız doydu arkadaşlar. Şimdi de ben aşure yapıyorum. Hemen onun yanına gidelim. Egemen de geldi. Çamaşırlarımı da astım. Egemen Toş burada. Çamaşırlarımı da astım arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi aşuremi yapıyorum. Hazır, hazır aşure. Egemen de Kinder Pinguis'ini yiyor. Bir tane verdim yemesi için. Aşkım. Şunu yapacağım. Zaten göstermiştim. Doktor Oetker'in aşuresi. Ben Pakmaya'nınkini almıştım. Çok güzeldi. Tam bir aşureydi. Yani inşallah bu da güzel olur. Pakmaya'nınkini bulamadım arkadaşlar. Pakmaya bulsaydım kesinlikle Pakmaya alırdım. Yemeklerimiz burada ağzı açık bir şekilde duruyor. <laughs> Kapatmamışız. Çayımı da demledim. Bugün herhalde benden bu kadar olur. Yarın devam ederim diye düşünüyorum. Yarın da ne yapacağım hiç bilmiyorum. Babana verdi, açsın hadi. Yarın ne yapacağım? Yani evdeyim. Bir şey yapmayacağım. Yemek yaparım. Karnabahar yaparım. Çamaşırlarımı astım zaten. Herhangi bir işim yok. Duşa da girmeyeceğim. Belki birkaç sizinle bakım yaparız. O şekilde de videoyu kapatırız diye düşünüyorum. Öyle çekebildiğim kadar elimden geldiğince sizler için çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ay çok yedim. Bayağı bir makarnadan yedim. Gerisini de Egemen yedi. Karnım şişti. Hayır kapat oğlum kapat.
Uykum da geldi bir yandan çünkü şekerim birden yükseldiği için uykumu getirdi. Birazdan bir Pringles kaçamağıyla beraber aşure yiyeceğim. Öyle. Bugün ne? Ha, Yargı'nın geri kalan bölümünü izliyorum. Son yayınlanan. İlk 30 dakikası da filanım şu an. 30 dakikayı geçtim. Tam böyle Ceylin'in ormanda bulunduğu sahnedeyim. Öyle. O zaman yarın görüşürüz.
İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Anca selam verebiliyorum. Sabahtan 11'de uyandım çünkü çok geç uyandım. Egemen 9 gibi bana dedi ki anne çiş. Çişe götürdüm. Sonra bir buraya geldi, odaları dolaştı, etti, gezdi derken tekrar yanıma yatak odasına geldi. Ve 11'e kadar uyumuşuz. Hatta Egemen'e kalsa biraz daha uyurduk ama ben kalktım, hani uykumu da almışım baya baya. Allah'ım hava da karanlık gibi, saat kaç civarı acaba diyorum. Neyse 11'de uyanmış oldum. Hemen canım bir şeyler yemek istemedi. 12.30 gibi daha yeni kahvaltı ettim sayılır. Egemen'le babası çıktı. Egemen'i kreşe bıraktı. Ben de evde keyif günü arkadaşlar benim bugün. Evde tek başımayım. 5'e kadar boşum, saat 1, 1'i geçiyor. Yani 1'i çeyrek geçiyor falan galiba. Dur bakayım. 1'i tam çeyrek geçiyor. Bugün bir de Perşembe pazarına gidesim var. Egemen'i dönüşte şimdi nasıl yapsam diye düşünüyorum. Bebek arabasına çok fazla yüklenmek istemiyorum. Aslında ne alacağımı da bilmiyorum ama evde baya baya sebze bitmiş. Patates dün aldırdım Anıl'a. Patates var, soğan var. Domates yok, havuç yok, kıvırcık marul yok. Yani salatalık malzememiz yok, yeşil soğandır, maydanozdur, hiçbiri yok. Onun haricinde biraz portakalımız var, biraz mandalinamız var. Elma alırım, elmamız yok. Başka? Yani oraya gidip bir bakmam lazım etrafa. O yüzden Egemen'le de çok rahat gezemiyorum. Pazar arabası var. Olmadı pazar arabasını alıp gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Eğer erinmezsem. Bugün bir de sizinle beraber bakım yaparız diyordum ama bakım gerçekten yapacak halim yok. Ya aslında halim var, yaparım yapmasına ama hani böyle bir keyif günüm ya. Hani dizi izlemek istiyorum, film izlemek istiyorum. Yani öyle bir şeyler yapmak istiyorum bugün. Şöyle kahvemi de aldım. Yemeğimi de erkenden ocağa koydum. Rahat edeceğim.
Tam böyle Egemen'in gelmesine yakın falan yemek yapıyordum. Hiç rahat olmuyordu. Şimdi artık böyle direkt kahvaltı yapar yapmaz ortalığı topladıktan sonra, ki zaten ortalığı kahvaltıdan önce topluyorum. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Pazara gidersem bir oraları gösteririm. Sonra da bu videoyu bitiririm diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü bir şey yapmayacağım. Yapmayacağım için de boş boş sizi de meşgul etmek istemiyorum açıkçası. Hadi gelin bir de yemeğimi göstereyim. Şöyle. O suyunu daha yeni koydum. Biber salçası koydum. Tam bir kıymalı karnabahar, havuç koydum. Soğan, yağ, salça, karnabaharın bir güzel yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Bugünlük menümüz böyle yani. Neyse ben şimdi rahat rahat kahvemi içeyim. Sonra bakalım nerede buluşuruz sizle beraber. Hadi siz de kahve yapın.
Olabilir. Camille, Gabriel Paris'te kalacağını söylediğinden beri onunla konuşmadım ve şimdi Savoy'da aile şampanyası ile ilgili toplantı yapmalıyım. Verdi.
Emily, yürü be kızım.
Hayır. Onu bir daha görmeyeceğimi sanıyordum ama işte Paris'e geldim ve birden Pam Spacer oldum.
Pam Spacer kim?
Zil zurna sarhoş olup herkesin erkek arkadaşına asılan Chicago'lu bir kız.
Aa.
Evet, yani şaka gibi bir şeydi ama ciddi oldum.
Mathieu ile Saint-Tropez'de romantik bir hafta sonu planlamıyor muydunuz?
O geceden sonra çok da emin.
Hayır.
Vallahi arkadaşlar benim bugün dediğim gibi üşengeçliğim üzerimde. Tam böyle film, dizi izleme havasındayım. Hatta şimdi dizi film bakacağım. Dışarıya da baktım çok soğuk. Hani zaten gideceğim yer aynı. Yani Egemen'in kreşiyle pazar aynı yerde. Çok yakınlar. Bir daha şimdi git tekrar gel tekrar Egemen'i almaya git. Ya bu soğukta gözüm kesmedi. Şöyle biraz Pringles'ımı yedim. Ondan sonra kitabımı okudum. Başka ne yaptım? Kahvemi zaten içmiştim. Öyle başka da bir şey yapmadım. Yemeğim de pişti bir güzel. Derken şu an saat kaç? Rahatım yani. Şu an saat tam 2 çeyrek geçiyor. Bu videoyu bence ben burada kapatayım. Gideyim kendime güzel bir film açayım. 5'e kadar onu izleyeyim. Yani 4.30'a kadar filan. Sonra Egemen'i almaya gittikten sonra da pazara uğrayıp pazardan mı işte domatestir, yeşil biberdir. Aa, yeşil biberi de unutmayayım. Yeşil biberdir falan filan, yani meyve öyle şeyler alayım geleyim. Böyle umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de bana abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Saat 7 ettik arkadaşlar. Normalde ben videoyu kapatmıştım biliyorsunuz. Ama pazara uğradım. Şöyle iki tane ayva aldım. İkisini de iki parçaya böldüm. Bir tanesini şu an ben üzerine kaymak döküp yiyorum. Bunu da göstermek istedim. Ayvatatlısı yaptım. Çok güzel oldu. İşte maruldur, domatestir, yeşil soğan, maydanoz, <coughs> havuç, elma. Eksiklerimi aldım, geldim. Ayvamı da aldım. Dedim hazır yapmışken göstereyim. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.